Yok yok. Koydum 300 supply. Bak bakayım. Cennet yaşanıyor orada. Senin havalimanları biraz doluymuş ya. Ne diyorsun?
Senin eve gönderdiğin eski uçakları kullanıyorum oralarda.
Zukov ordularımız cephede yeterli mi?
Hayır yani niye saldırdı ki? <laughs> Ne gerek vardı ki?
Açgözlülük yani.
Alamayacaktı ki. Ben bile eğer ki organize bir şekilde kalsam yani bütün orduyu orada tutmasam ben bile tutardım bunu. Saçmaladı. Attempt 8 at, bir motorize topçu, 4 TDM'ye support olarak Maxmarine Flame Tech 3 Polonya. Tamam da şey neydi onun adı? Petrol yok, petrol, petrol yok. Bu ülke bir tek petrolü erişim olmuyor. Yani ben de daha hani motorize kullanmak isterim atın yanında. Çok da güzel oluyor. Ama yok yani. Petrol alıyorsun. Alamadığın zaman ne olacak?
Efendim biz Baltık tarafından itiyoruz Sayın Almanya. Sayın Polonya askerlerinizi.
Tamam.
Kes var orada ya.
Evet. Kendinin uçakları işe yaramaz.
Ben de geleyim yardıma.
Piyadeleri direkt yarılıyor.
Ya ben line atağı koyarsam yarılır da benim şeyim işte kamyonu bekliyorum ben sizden gelen.
Ruslar biraz sinir olmuşlar. Bakalım.
Kendi saldırdı.
Hı hı.
Saldırmayaydı.
Düzlük var mı benim için? Böyle düzlüklerde şurtla coşturalım.
Oğlum 500 vuruyor lan benim abi. Maşallah var be. Bayır domuz.
Sayın Polonya, biz bir Ostland kurduktan sonra bize Litvanya'yı bir süreliğine verme şansınız var mı?
Bir süreni veririm.
Teşekkürler.
Benim de Commonwealth kurmam lazım. Ben ordumu kendim ayırıyorum tamam mı? Sizden ayrı tutacağım ordumu. Okey misiniz? Ben vurmak istiyorum.
Tamam. Attrition yemediğim sürece önemli değil.
Orta cephede at kullanacağım ben. Steplere gideceğim.
Tamam.
Efendim yandan şey yapıyor.
Ben çektim. Direkt kendi cephemden oynayacağım. Sizle değil.
Peki.
Efendim Sayın Almanya yandan şey yapıyor. Pinliyor.
Bakamıyorum şu an cepheye. Manstein'e ihtiyacım var. Manstein. Panzerler alıp Ukrayna'ya gider misin? Ukrayna'dan yürü.
Ukrayna'ya ben gidiyorum şu an.
Atmaman yeterli. Siz mi?
At olarak. Siz bence Baltık ve olduğunuz cephede kalın. Ben attrition yapıyorum diye çıktım zaten oradan.
Tamam. Tamam.
Olduğunuz yerden Moskova line'ı, orta line'e sen yürü.
Yo,
Ben Ukrayna'ya gideceğim şimdi. Ve beni tutamayacak.
önümde çok fazla forest var. Ya bol bol paket atalım. Nehre varmadan fişini çekelim ya. <laughs> İngilizler savaşlarını yeni bitirmişler.
Ne çok geç girdi zaten.
Yo yeni çıktı zaten.
Oo, hepsini aldı.
Hı.
Ya Sayın Almanya bir Danimarka'ya bakar mısınız?
Etrafınızı kuşatıyorlar. <clears throat> North Sea Empire kurdu.
Meselemin İngilizlerde olduğunu düşünmüyorum ama bizim Fransızlara yürümemiz lazım. Yoksa durduramayacağız. Amerikalılarla bir olacaklar. 40'ta.
İngilizler mi?
Fransızlar.
Hı.
Amerika'yı Avrupa anakarasına oturtursak kaybederiz.
Deniz üstünlüğü verebilecek var mı? Ben küçük bir itlik yapabilirim.
Ben sana buraya bir 100 submarine atıyorum.
Kolay gelsin.
Efendim ben o zaman kendi şeyimden çekiliyorum. Bir çıkarma atayım ben buna. Sayın Polonya isterseniz Litvanya'yı verin bize. Orada isyan yemeyin. Boşuna silahınız gitmesin.
Ya silahım gidiyor mu ki yani? Çok da gitmiyor. Ay ama fark etmez.
Tamam.
Attrition var ya. Şu attrition'ı düzeltmem lazım.
Tankı burada hareket ettiremiyorum ama
Teşekkürler efendim.
Tamam git istediğin yere git.
Ukrayna'da o düzlüklerde kullanabilirim.
İstediğin yere git.
Cephe değiştirelim seninle, tamam.
Ben de attrition'dan dolayı oynayamıyorum zaten.
Ben supply atacağım ya. Supply atabileceğimi bildiğim için şey yapıyorum ama attığım supply sana işlemiyor.
Yo ben de bir dakika benim supply buff'ım var ya.
Bende de var. İsterseniz basabilirim.
Ben aldım zaten.
Efendim çıktık. Leningrad'a çıktık. İtliğimizi yaptık.
Güzel. Arkana asker var mı? Almanlar asker çekseniz oraya biraz.
Biz buradan bayağı şey yaptık ya. Lojistiklerini bozduk.
Tamam.
Patlatacağım yani. <laughs> Katılırsan.
Aa, şöyle şunu atayım. Sen bayağı çıktın ve onlar şu an orayı görmüyor. Ben oraya 3.24'ü çekiyorum direkt.
Çekin efendim. Biz de
Bütün cepheyi üstleneceğim, hemen geliyorum.
<clears throat> Hiç görmüyor.
Hiç görmüyor. Leningrad'a, gerçi Fall of Leningrad gelmedi değil mi Fall of Leningrad?
Hı.
gelmedi.
Ha, o yüzden görmüyor.
Onun event olduğu için gelmez.
Evet.
Bu arada geçtikten sonrasında ben yani ana line'dan asker çekerse ben yararım.
Biz eğer bu asker getirirseniz bayağı görmeyiz çünkü biz Moskova'ya rush atıyoruz.
Aa crash yedim ben.
Çektim çektim. Ne?
Durdursana crash yedim.
Tamam.
Line'e çekiliyor bu arada Sovyet.
Hiçbir yere kaçamam.
Moskova'ya gireceğiz biz. O asker getirdi buraya.
Line'ı bozuldu.
Bozuldu da aynen.
Of. Maşallah. Ne güzel vuruyor Forest'ta.
Tamam.
Bin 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 vuruyor tank Forest'ta.
Oo, Moskova'ya giriyoruz. Az kaldı. Yetişirsek. Oo yetişemedik. Asker yok.
Efendim Moskova'da Troçki'nin gözyaşlarından göl olmuş.
Nehre geri çekiltirmeyeceğiz.
Petrolümüz bitti.
Kurtaramaz ya.
O her yerde yetişmiyor. Manstein.
Evet.
Sen template'i değiştirdi miydin?
Hayır.
Harika.
Patlatıyor.
Ya bayıldı bayıldı.
Çarpmayız yani.
Oo büyük bir paket yedi efendim. Büyük bir paket yedi.
Evet o paketi de güvene almaya çalışıyoruz ya etrafında.
Ben supply'ları bağladım.
Tank
Nutrition'ımız yok. Tank olan yok mu burada bir?
Biz.
Ayıya tank verin.
Hı.
Hı.
40 yılında kapitülasyon. Kendi kaçındı yani. Normalde bir savaş olduğu için giremiyorduk da zaten 42 buçuk 42
Kendileri kaçtı gerçekten.
Efendim ben şeydeydim de kafesteydim de ne yaptı?
kadar da.
Bir anlatır mısınız?
Latvia'ya saldırdı. Benim garantim ve Alman ittifakında olmasına rağmen. Estonya pardon. Estonya mıydı? Latvia, Latvia.
Efendim, Latvia efendim. Artık Osland.
Ostland abi.
Osland artık.
Hiç demedim mi bir gün bir ay gelecek dövecek seni. Hiç düşünmemiş yani.
Bir siz eksiksiniz ya. Evet, geliyorlar. Güç yetiremeyeceğiz baylar. Rubber'ım yok.
Amerika mı geliyor? Kim geliyor?
Japon Amerika artı geliyor. O yüzden bu Sovyet seferi bitsin.
Bitsin acilen.
Yarıldı ya efendim.
Ya ben antilere önem vermenizi tercih yani tavsiye ederim.
Hayır ya. İtalyanlar göz göre göre girdiler mi?
Evet ama İtalya güçlü.
Güçlü de uçağa ne kadar yetişecek?
Japon daha bir ay boyunca gerçi gelir yok. Neyse Rus seferi hızlı bitiyor ya.
Maşallah be.
Ama kolop atıyorsunuzdur umarım.
Ben bir tane atıyorum.
Biz de atıyoruz. Ama ülkede ajanlık yapıyorlar.
Evet bana göre. Siz mi açtınız efendim bu şeyi? Ekranın ajanlığı.
Ha ben açtım. Onu kapatabilirsin.
Evet. Efendim.
Aynı yere ajanlıktan gel. Baga girmişsin.
Kapattım, kapandı, kapandı.
Moskova'ya girmeye yılanlamaya çalışıyor.
Ben de aynısını yapıyorum.
At efendisi yılanda.
Hız. <chuckles>
Nereye çekilecek bu? Stalin line'ına galiba.
Olup yoksa ne yapar? Bizim ya Amerika'dan ya Japon'dan birini tarafımıza çekmemiz lazım.
Hiç sanmıyorum. İkisi de gelmeyecek.
X'e gelmeyecek.
Efendiler.
Hı.
Onları bir
Asya'dan ve Amerika kıtasından bir şeyler koparıyor, haberiniz olsun.
ya onları benim kafese gönderin, ben halledeceğim.
Dediğiniz için sağ.
Birini çağırın şey anlaşma bahanesiyle buraya. Ben de bir kafese
Yiyeceğim mi adamı? Ne yapacaksın?
Benim için şu an önemli olan tek şey Japon Air'ının Moskova'da olması.
sokun halledeceğim. Can önemli. Canını isteyecektir.
Ya yarın öbür gün bu bize de kaldı mı? Ben anlamadım.
Yok yok. Isırmaz.
Heh.
Ben yanlış
Direkt
Evcil
olan
Eğitimini nerede
yiyor yani ısırmıyor.
düşmanlarını yiyorum.
Haberin olsun.
aldın? Eğitimini nerede aldın?
Aa,
Eğitimini <laughs> Sibirya'da aldı.
<chuckles>
Sibirya'da.
Gayet uysal bir hayvana benziyor.
Kafkaslardan geldik.
Kafkas mı Sibirya mı?
Solun
Karar verin artık.
Ya
Sibirya'dan Kafkas'a geçtik.
Arada kalıyoruz.
ikisinde de ikisinde de.
O nasıl oluyor lan?
Biz Commonwealth'ı kuramıyor muyuz?
Biz de lütfen
%70, %80 uyumluluk gerekiyor. Oo.
Tankın 10 kilometre speed'i var. <chuckles>
efendim bir de biz Latvia'ya kadar istiyor ya.
Aa, Rosov benim.
Latvia dahil.
Halledilir. Uyumluluk gelsin.
Almanlar bu savaştan sadece Memel alacak. Paylaşımı siz kendi aranızda yaparsınız.
Hani bize?
Canım Almancığım. Tankın var mı ya?
Var. Ama bana kadar.
Bakın 80 bin Çekoslovakyalı öldü.
<chuckles> İtalyanlar imdat diye bağırıyor.
80 bin Çekoslovakyalı mı öldü? Nerede öldü ya?
Ben ne
Hayat bakalım.
Cepte.
kaşındı İtalya?
Yaşlılıktan mı öldü? Nerede öldü?
Savaşarak öldü.
Ha.
Kahramanca.
Kahramanca mı?
Evet.
Vatanları için savaşmadıkları kadar savaşmışlardır büyük ihtimalle orada.
Benim savaş kartıma bakabilirseniz. Yani 25 hak ediyoruz.
Yalnız çıkarmayı da biz astık ha. Yani ayıktırayım onu.
Yani ben bir titredim, korkudan savaştılar.
Yani biz Almanlardan fazla katkı verdik Çekoslovakya olarak.
İngilizce savaşmasınlar.
Öyle mi?
Bakabilirsin istatistiksel olarak.
Ha, Rusya'daki ayağı hakları benim. Onları ben belirleyeceğim.
Hı.
Ya işin çok detayını bilmiyorum artık ama yani <laughs> bence Uzak Asya petrollerini hemen Almanlara bağlamamız lazım.
Aa yarıyorsunuz Moskova'ya girdiniz efendim. Tebrikler.
Einstein şöyle ben bir line attack koydum, hızlıca itelim artık.
Bilmiyorum.
Zamanımız kalmadı.
Gerçekten zamanımız kalmadı. Değil mi?
Ali Bey, Sivastopol'a kükrer misiniz?
Ben halledeceğim onu.
Aa,
Eğer oraya donanma üstünlüğü verirseniz ben bitlik yapabilirim yine.
Gerek yok ya. Yok aldık zaten.
aa.
Bakü. Benim köhne görev yeri.
Bu
En azından
Gel.
savaşta Almanların zaten, evet.
Almanların petrolü olacak. Hani iyi açıdan bakarsak.
Tek talep Bakü. Bakü ve Memel.
Bakü valisi olarak kendimi atıyorum. Teşekkürler.
Evet. Bize de verebilir misiniz ya Sayın Almanya?
Maaşımı iki kat zamladım.
Verelim. Polonyalılar hala garnizon desteği istemediler.
İstedim ya, verdim.
Verdik mi? Vermişiz. Ben piyadeyi cephede yönlendiriyorum. Kendi ordularımı da çekiyorum.
Vereyim ya her şeysi.
İyi, şu an değil ya.
Peki.
Biz niye planning kazanmıyoruz?
Sen ne diyorsun ya?
O dikkatimi çekti.
Ajanlık yapıyor.
Ajanlık atıyordur. %100 kısıyordur planning'ini. Tutu ajanlığı.
Biz ona ajanlık atıyoruz ama.
Biz evet, ben koymuştum hocam.
Kes bizde. Arka garnizonları da hallettim. Artık isyanda yemiyoruz.
Buraya supply yap. Bak şurayı alırsam önüm boş. Aldım.
Oraya yap yap.
Supply yapım var artık.
Lan var mı zaten orada supply?
Şey ben aldım şimdi. Bağlıyorum.
Dur onu basmayalım. Şunu iptal ediyorum.
Aa, evet geliyorlar. Ben de bunu biliyorum zaten.
Oraya gelirse iyi olur.
Ben şimdi tanklayana daha vereceğim. Nereye gideyim? Bak sıradaki de şu supply yap.
Ya ama makul ölçüde adam çekebilirsin işte ya kafana göre.
Çekiyorum. Sıkıntı yok.
Supply gel. Supply duasına çıktık.
Ya bu tabelayı kim astı buraya?
Aa,
İçeride ayı var girilmez yazıyor.
Geldi.
Dur
Ne yok mu?
bakayım. Bu ev evcilleşmişti en son.
Evcil ya.
Ay,
Vaa, ne evcilleşmesi. Vaa.
Eniştem bacağını ısırdı geçen gün. Ben korkuyorum ondan.
İngilizlerde tüfek var mı ya? Biraz tüfek alırsak çok iyi oluruz.
Hı.
yakında İngiltere diye bir şey
Yok.
Ve support ekipman varsa.
olmuyor.
Support ekipman.
Vaa.
Support ekipman da yok.
Sıradaki supply'a bağladım. Vaa. Sıradaki supply'a bağlayabilir misiniz efendiler?
Ben bağlarım, sen devam et.
Sen kükremeye devam.
Yani artık adım yetiyor kaçmaları için. Anlamadım ki ben bu işi.
o zaman seni Batı cephesine alalım biz.
Tamam.
Yok, Doğu bitsin ya. Ya zaten kapitolleri alıp kola batarsak bitecek bu işte yani bayağı topraktan gelecekler.
Bitsin.
Biz boş topraklarda ilerliyoruz ya şu an. Yukarıyı boş bırakmış en azından.
Senin tüfeğin var mı?
Yok.
Biz artıya geçtik ama tüfekte ya. Yasalarla beraber bir şekilde toparlayacağız.
Neyse ben yeniden yukarıdaki supply'a almak için ilerliyorum. Yani sıradaki supply yapın gelmemiş. Ben bu taktiği Guderian'dan öğrendim. Çok iyi insandır kendisi. Tankların babasıdır. Taktiklerin. Bir kitabı var.
Güzel. Okudunuz mu?
Kafesteyken okudum. Çok boş zamanım vardı.
Okuyabiliyor.
<chuckles> Gayet evcil.
Lan tanklar pakete girdi.
Ne?
Onu dördünü kim attı öyle orada ilerledi? Şurayı açmamız lazım.
Last stand ver istiyorsan.
Bak. Kalbime iniyordu, yapma böyle şeyler.
Last stand ver. Last stand ver.
Görüyorum. Tamam.
Yani biz bu kadar savaş katkısı yeter diyoruz. Ordumuzu ters ettik.
Hayır. Tek başımayız zaten burada.
Ne?
Alman ordusu yok.
Manpower'ım bitti.
Sen o zaman Batı cephesine gel.
Ya bizde de.
Ne diyorsun?
Tamam.
Açtım o paketi.
Açıyoruz.
Tamam.
Bu arada biz de paket atıyoruz ha.
Tankları siz kontrol etmenize rağmen ben mi petrolü karşılıyorum onun?
Ben arada o tanklar önemli. Ya acele ettim ya.
Kayıp mı ettin?
Lan tanklar gitti.
Ay senin.
Kaç tank paketi yedin sen?
Tanklar.
4.
3 3 3 3 3 3.
4 7.
<laughs>
Benim var ya.
Söyleme ya. Ya orası biri son anda oraya müdahale etti sanki. 4 tankı ben elime vermemiştim.
Ben o tankları başarılı Alman pilotlarına vermek isterken biraz <unintelligible>
Sayın Almanya yukarıya bakarsanız biraz şey yaparsanız bayağı paket yedi. Asker kaydıracak.
Aa,
Sayın Almanya şu an
Bu
bana iki tank.
ter döküyor lütfen.
bu ayı bir ayı
Almanya artık burada yok. Line'da askeri var. İkimiz bir başımızdayız. Haberin olsun.
Biz mi?
Şey, biz yukarıdan bayağı ilerliyoruz ya.
Ostland'da biz beraberiz şu an.
Şu an supply alamıyor yani.
biz Almanya ile Batı cephesine odaklanıyoruz şu an. Sizde de o.
Aynen öyle.
Tamam.
Biz Stalingrad'a yavaş yavaş
Bu arada
Ya
gidiyoruz.
Japon uçakları az.
Rus'a oğlum Rus'a bayağı silah milah atıyorlar ya. Ben filo işgal ediyorum.
Evet. Amerika dünyanın yardımını yapıyor onlara.
Nereden geliyor acaba?
Ev, ev, araba, su, elektrik, yiyecek, içecek hepsini veriyor.
Sen onu çok iyi dedin ya dur.
Fark ettiler ha. Biz yukarı. Aa line'dan çekiliyor. Atak yapacaksanız şimdi.
Submarine'lere onar onar mı koyuyorduk?
Oynatıyor.
Nasıl yapıyorduk? Onar onar mı 20-20 mi?
Sayın Polonya. Line'dan çekiliyor haberiniz olsun. Oynatıyor şu an. İlerleyeceksiniz tam zamanı.
Ben Rus'a
Evet.
Ya burada
şöyle kocaman bir
Submarine'leri kaç kaç deploy edebiliyorduk ya? Bunu bir söyleyin.
10
10 10. Maksimum <clears throat> 10.
bir şey diyeceğim.
şeyde
Minimum.
Almanyacı.
ne?
3-5 daha kokar mı?
Hayır.
Ya
Daha fazla mı paket yemek istiyorsun?
Diyor,
Yok yok bak saplayabilirim.
bir ayı
intikamını aldı ya.
Aldım aldım bak intikamını aldım. Ondan iki, o benden iki aldı ben ondan kaç aldım yani.
sana çek tankı vereyim mi ben?
Ben vermiyorsun abi.
Olur olur olur. Her türlü tank okey. Bizde bir bak var tamam mı?
Tamam.
Tanklar racon kesiyor.
Şimdi.
Böyle böyle yapıyorlar.
<chuckles> Güzel.
Nerede biz Japon şeyleri? Japon diyorum ya.
Sayın Almanya boş tile'lar var. Bir bakabilir miyim?
Sayın Almanya'm burada değil ciğerim.
Çek tankları nerede?
Almanya'yı şey yap.
Göremiyorum.
Askerinizi bana verseniz o zaman.
Boş ver.
Bekle.
İtalyanlar en son 150 kez attıracak kadar kötü olduğunu söylüyorlardı havalarının.
Sayın Almanya, Doğu cephesindeki şeylerinizi bana verseniz o zaman.
Güzel.
Birliklerinizi.
Piyademi mi vereyim?
Evet.
Piyadeyi veremem öyle bir şey olamaz.
Neden? Biz burada oynuyoruz baya.
<chuckles>
Ya bana 3-5 tank verin bir saplayıp da alacağım.
Tamam
2 tank al.
Sana piyadeyi verirsem cephe şaşar.
bekle.
Ne var?
Ben vereceğim onlara tankı da biraz beklesin.
Efendim bizi çağırdınız da lütfen Fransa'yla savaşabilir mi?
E, ya şey savaşacak, Alman savaşacak da efendim ittifakınızda tüfek fazlalığı var mı? Biz Sovyet'i bitirirsek hep beraber Avrupa'ya çökebileceğiz. Hatta ben Asya'da dayanırım.
Var ama lütfen yani Sovyet'in çok bir tanka ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum o cephede.
Tank değil, tüfek tüfek.
Alman tamam ya Almanlar bir yandan Fransa'ya declare atsa mümkün mü?
Benim isyanlar durduramıyor. Hazırlanıyor. Zaten ordusunu Alman çekti.
10 gün oradayım.
Biz tutacağız da bizim burada tüfek yok.
Tamamdır.
Bana ne kadar tüfek atarsanız bana direkt.
Ben göndereceğim. Hangi ülkeye lazım? Hepimizin tüfeği var.
Ostland'da bana ama bana daha çok çünkü ana cepheye ordu kaydırmam lazım.
Tamam.
Çünkü Alman dönüyor.
Biz elimizdeki tüfekleri sizlere göndereceğiz.
Ya işte ben ya
İttifakınızda varsa diğer üyelerden de verirseniz çünkü
Var, var, var.
Romanya'da
Sovyet garnizonunu
Ben
olabilir.
tutuyorum.
kendim de göndereceğim, ittifakımdan da gönderteceğim.
Bu. 100K
İngilizler
Efendim bir de
tane aşağı göndeririz.
bekliyoruz.
Romanya bizim
100 daha gönder.
tamamdır.
ittifakımıza gelse, işi yoksa.
Bize yardım etse biraz. Piyade destek.
Onlar şu an savaşıyorlar zaten Japonlarla.
Ha.
Evet, Japon'un bütün donanması Akdeniz'de şu an. Ama yani
Lan
Ne durumdasın? Çok kötü durumda mısın?
uçağına bir sağdan vuruyorum, bir soldan vuruyorum.
Yani çıkarma yeme dürtüsü var.
Ya ne durumdasınız?
Ve ben
Uçakta kazanıyor musunuz?
Yok efendim, uçakla herhangi bir problemimiz yok.
Uçakta mahvettim onu az önce. Yani ordusunu da wipe'ladım aslında ama kendisi sildi ordularını ve gözükmüyor şu anda kayıpları.
Hmm. Ya Bakü petrollerini alınca artık doğal kaynağı toparlayacağız ya.
Petrol değil. Efendim lastiğim yok. 300 lastik açığındayım ve Convoy'den alamıyorum.
Alman'dan alırsın
Yani lastik ticareti kapalı muhtemelen.
ya da sana kapalı.
Yok, bu at da yetmiyor burayı. Bu eğitim, atın bence eğitimi yüzünden etmiyor.
Allah ben gayet de iyi itiyorum kardeş. Senin atın kırık.
Ben size gönderdim 30 bin. İsterseniz alın.
Ben Kafkas'a giriyorum yani. Sovyet'in petrolü olmazsa ne boka yarar şey.
Efendim biraz daha double basalım mı?
Şurayı almaya oynasam.
Deniz üstünlüğü onda bu arada ya.
Aa, bu arada ilk kolubu yedi.
Mussolini. Sayın Mussolini.
Efendim.
Biraz daha double basalım mı yoksa yeterli mi?
Basın.
Bas bas rubber bas da. Ben de alıyorum senden.
Okey.
Ben de basıyorum şimdi yani.
O zaman basmanıza gerek yok. Ben basayım, siz uçak basın efendim. Daha mantıklı.
Tankı koydum bu arada, haberiniz olsun.
Ben uçak basamıyorum çünkü rubber'ım yok.
Tamam. Double'ı biz basıyoruz.
Bana sivil atabilir misiniz?
Efendim uçak üstünlüğünü kaybetmişiz yalnız.
Böyle çok da döndüm ya Sayın İtalya.
Evet çünkü uçak gönderiyorlar ona.
Ben evet maymunluk yapıyor şu an ya. Uçak üstünlüğünü kaybettiğimiz falan yok. Fighter'ları orada trade attırmaya verdim hop. Şimdi kaybetmeye başladı tekrar. 9'a 30, 9'a 40. Tekrar çıkartma geldi.
Stalingrad'a dene. Stalingrad etrafında bak boş yerler var. Şuralara gir.
Alamadım, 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 alamadım.
Orayı alırsın. Bir birim tutuyor alırsın.
Aa patladık galiba.
Ya bir şuraya alayım, Azerbaycan'ı keseyim. Dur şuraya tutuyor.
İyi orayı sen al ben orayı alayım ya da bilmiyorum.
Tamam, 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 tamam. Geçtim. Tank çekmeme bile ihtiyaç kalmadı. Tank diyorum ya piyade.
Efendim overstack var yalnız, dikkatli olun.
Bunlar Japon piyadeleri öldü buradaki ya.
Bize petrol bağlanması lazım. Petrol olan yok mu?
Aa, ben alacağım orayı şimdi.
Petrol de basalım o zaman, yapacak bir şey yok.
Bas bas bas.
Hayır. Bunlar niye fight'a girdi ya?
Bağladım size petrolü.
Ben de attım.
Çok azıcık var ama olsun.
Lan Moskova, lan, lan Stalingrad.
Sayın Almanya biz de attık.
Dedim oğlum sana girersin diye.
Aha. Aynen öyle bak aldım. Bal gibi kaldı orada.
Bir saniye isteyebilir miyim?
İberya'daki bütün orduların paket yemiş.
<clears throat> Ney?
Hepsi yok olmuş. Oğlum nerede paket atabilir bütün orduya?
Sol ve sağdan ortaya almıştır büyük ihtimalle bakmadığın sırada.
Abi 2 saniye çıkartmaya baktım. Akıl alır gibi değil.
Biliyorum ben, bekle.
Ben şerefli şeyler geliyor.
Ya, uçakları çekiyorum oradan.
Yok
Alman
Uçakları çekiyorum.
çekme çekme, dayanırız dayanırız,
Ne var?
Kes göndereyim mi?
ben varım daha.
Oradan ittiremez misin hızlıca?
Ver kesin.
Koy koy koy, ben geldim ya, sınırı boş değil.
Geldin de
Arka boş şu anda.
Şu an havalimanı yok.
ayarlıyorum.
Lan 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 Stalingrad boşalttı. Dur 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 dur. Dur. Lan, Allah bir girdi.
Ah lan.
Yarısını böyle.
Tuttuk tuttuk.
Tam hava şeylerine göre çekilsene geriye.
Petrol yok, petrol yok. Yetişmiyor. Gene de yetişmiyor.
Onu yapmak
Of.
Ya petrolü arttırmaya çalışıyoruz şu an.
biraz zor şu an.
Almışlar burayı da.
Efendim.
Roma'ya çıkartma deneyecekler ya bunlar.
Elimizden geldiğince. İsterseniz çekebilirsiniz. Şu an belli bir miktar var depomuzda.
Anlık hava üstünlüğüyle şımarık bilmiyorlar.
Amerika yer arıyor yani atlayabileceği, haberiniz olsun.
Efendim rubber var şu anda fazlasıyla.
Gördüm. Ben kendim
Ya biraz
Kesleri almam lazım.
bastım.
sabahta Amerika'ya gidecektim de ayı olmaya. Çekti bu beni aldı buradan.
Sayın
Ayı sen ne yaptın?
Ne?
Ne yaptı?
Ben niye bu kadar tank açığı yiyorum? Bir şey mi yaptın?
Lan tanklar orada 4 tane, 2 tane tankım var. Ne açıklayacağım? Onlar da burada vurmuyorlar bak. Bak vurmuyorlar sabahtan beri. Kalmışlar orada. Çünkü işe yaramıyorlar. İçeri boş.
Efendim petrol çekebilirsiniz isterseniz.
Avustralya İngiliz'e bağlı değil mi?
Hayır.
Hayır.
Hmm.
Özgürler.
Dur. Benim eski diyar Bakü gel. Ben burada görev yapmıştım.
Defol.
İtalya çıkarma geliyor.
Şımarık.
Bütün her şeyimi kaybediyorum. Fighter çekmem lazım buraya ya.
Efendim İtalya,
Oğlum Alman sen ya nereden ne asker çekiyorsun?
Ben asker çekmiyorum hiçbir yerden.
Abi Stalingrad bomboş. Ya niye telef oldu?
Tamam, hava yeşillenecek şimdi.
Paket yedik.
Buradayım ya.
Kafkas paketi yedik.
Diyorlar. Havayı yeşillenmen lazım.
Nasıl yedik ya?
Ya güzel kardeşim. Bomboş dedim ya sana.
Uranüs mü geldi?
Altta ben alttakileri vuruyordum yukarı asker yetiştirebilmek için.
Senin tankın yok mu? Bak senin tankın yok mu?
Tam hava yeşil.
Dur halledeceğiz.
Tamam.
Ya 6 tane yedik zaten çok da büyük bir şey değil.
Yo halledeceğiz. Orayı kurtaracağız dur.
Hava yeşil parçalanıyor şu anda uçak.
Beni çağırmaya devam ediyorlar bu arada.
Ben 6 alıyorum sabahtan beri.
Ne diyor? Ne?
Allah ben normalde gitsem şu anda Roma teklif ediliyor ama bizim Roma'mız bellidir.
Şu an çok fazla tank açığı var ya.
e, İtalya'da hava kırmızı yalnız öyle bir sıkıntımız var.
Evet, onu şimdi bir daha ayarlayacağım.
Efendim petrol açığı olan var mı hala?
Dayandırmaya çalışıyorum.
Bakın petrol basıyorum. Basmaya devam ediyorum.
Yok artık Bakü bizde ya. Alman da bence doyar yani. Değil mi Alman?
İberya arkasına asker çekmen lazım.
Öyle gösteriliyor.
Romanya senin askerlerin nerede?
Abi yok, manpower'ım yok.
Efendim sizde hani
Çekemiyorum.
Bırak beni git.
İstanbul
Git İberya'yı arkasını en azından şeylerini toparla tut. Arkadan bir İberya çıkartmasını gideriz ona göre.
Abi 40'a 15 trade kaybediyor şu an bu adam ya.
o da biz de şeyiz ama siz bilirsiniz.
17 bin uçağını düşürmüşüm. Bu adam nasıl ayakta hala?
Yiyoruz yiyoruz, yapacak bir şey yok. Tutuyoruz ama.
O Japon uçağı ne? O ne?
Kaç uçağı kalmış abi bu adamın?
17K.
Japon'un 10.000 uçağı var.
10K mı?
Evet. Yuh.
Amerika'nın az uçağı var bu arada onu söyleyeyim.
Oğlum ben her gün bu adamın hayvan gibi uçağını düşürüyorum.
Hemen biraz döküyorum burada ama.
Bu arada ikinci Call of 26 güne geliyor, haberiniz olsun.
Havayı yeşillik yere kes at Stalingrad alalım yamulsun iyice.
Olur, al sana bir K daha fighter koydum. Keyfine bak.
Şu atıyı da atıyorum bilmiyorum yani sıkıntı değil.
Bir kes verirsen eğer Stalingrad'ı direkt yeşillersen.
Kes var zaten, daha da veremiyorum.
Evet.
Ben Batı'da ter döküyorum şu an.
Fighter efendim fighter'lığı kalmamış bu arada.
Tamam, hava yeşiller.
Fighter'lığı kalmamış. 5K'dan 3.5K'ya indirdik.
Tankların içini boşaltıyor şu an. Vurmaya devam et evladım. Aynen öyle, vur. Ne olur vur. Ama bana tüfek lazım. Top daha doğrusu.
Atarım.
Top ve mod, support ekipman.
Tüfek yok. İkisi de yok. Tüfek var sadece.
Gidebilirsiniz. Evet, Avusturya savaşa girdi.
Baltıklara çıkarma yedik. Baltıklara çıkarma yedik.
Tamam dur.
Kim, tutabilir misin? Ben bakamayacağım çünkü şu an oraya.
Hallederim ben.
Oo ya dur dur dur.
Oraya nereden gel şey yaptık ki?
Aa, Finlandiya da geliyor size.
Adası var.
Ya deme ya.
Geldi bile.
Evet.
O Finlandiya da savaş açtı bize.
Gün süresi yok muydu ya?
Yok.
Yok.
Direkt.
<laughs> Sovyet ve Finlandiya bize kaldı anladığım kadarıyla.
Tamamen size kaldı yani.
Ya sabahtan beri
Senin cephende en başından beri, haberin olsun.
Bak bir tık bize patladı gibi geldi.
Adamlar.
Bir şey diyeceğim.
Lan adam üstten yılan atıyor.
Uçak, uçak, uçak.
Beyler Moskova gidiyor beyler.
Uçak, uçak.
Moskova.
Ya anla artık bizi kimse umursamıyor.
Getiriyorum.
Dayanmaya çalış işte.
Umursayamıyor, umursayamıyor. Bak umursamıyor diyorsun, benim
Anadolu uçağı lazım.
Umursamıyor değil, umursayamıyor harbi.
kalbimi kırıyorsun.
Lan Moskova gitti.
Anadolu uçak lazım.
Tamam getirdim getirdim. 2K koydum oraya tamam.
Anadolu'ya uçak var da Anadolu'ya uçak koymaya bakacak bir Maraşal yok.
Getiriyorum, getiriyorum.
Şey diyeceğim.
Ama havaalanı yok, basın.
Ya
Sana bir şey diyeyim mi? Stalingrad alırsan Moskova ile beraber düşebilir bu Sovyet. Çok komik düşer hem de.
bakayım.
Çünkü
Kolop limiti arttı çünkü.
Yok.
%75 dolap var. %75 var.
%60. %60 sen Moskova'da alsan Stalingrad atsan bu düşmez. Biz bir dolaşıp gelsek mi ya? Olmuyor böyle.
Yok olmuyor öyle.
Ayıptır ya. Nereye dolaşıp geliyorsun?
Ama yani doğuya bir tane bile asker olan yok mu?
Yani görüyorum ben
Ben ne yapayım? Yetişemiyorum.
Malatya'yı verdim ya.
şey diyeceğim bu Stalingrad'dan da büyük bir
Lan.
Air bizde. Kes getiriyorum oraya.
paket olacak. Ben biz kaçsak mı?
Oo, ay Amerikan tanklarla gelmiş.
Valla kaçmak lazım artık. Durulmaz babacım burada. Biz düşeceğiz yoksa kaçır orduyu.
Hadi. Tamam kaçmıyorum.
Biz boku yedik ya. Sen Varşova'ya hat çiz, ben Sivastopol'dan kaçış sağlayacağım.
Oo.
Tamam mı?
Ne hattı çizeyim? Hat çizecek halimi kalmış burada.
Ya bilmiyorum işte oyala. Ana orduyu kaçırana kadar oyala işte.
<laughs> Ne oynayacak?
Atlılarımı oradan kaçırıyorum bir tarafa baka baka.
Oo, of.
Atlılarla mı
Kaçın
Bak sen
savaşıyorsunuz?
cici attılar kaçın. Kuzularım benim kaçın. Lan Krakow gitti.
Kolol. Hepsini kololladım gel.
Ya Çek piyadesi nerede?
Geldi şimdi de.
Bohem piyadesi ne yapıyor?
Biraz geç kaldık galiba.
Boğaz'a bir asker koysana.
Ya oğlum Bohemia'nın işgal edildiğinden
Acil.
Yok gibi.
haberi var mı? Los gitti.
Büyük ihtimal yok.
Boğaz'da tutalım o zaman.
Bence yok.
Boğaz'ı geçirtme.
Evet.
Roman Boğaz'ı geçirtme.
Siz var ya ben.
Faction'a giremiyoruz da Almancığım. Askeri geçiş alabilir miyim artık?
Gelebilirsin sanki.
Yok hani iki
Ya
Ha.
küresel güç.
doğuya asker lazım.
He. Ben sarhoşum, helal et.
Kapitüle olacaksınız. Biz bir düşersek ülke yıkılır.
Sana asker çektim ben zaten.
Gidersek.
Ya Bohemia askerleri niye AFK ya?
İyi, güzel takılıyorlar.
Dur. Ana vatanı koruyamasam da Sivastopol'u koruyacağım. Dur.
Ya Sivasopol'u belirli miktarda asker bırak. Ha, bok yedik ya.
8 tane bıraktım zaten.
Ya anında York Miner. Öf.
Çok kötü attılar Anadolu'dan. İkinci defa oldu bana. <laughs> Bu ikinci defa oldu.
Ana
Hangisi daha çok koydu, bu mu diğeri mi?
Diğeri. <laughs> Bunda Amerika geldi en azından.
Ya bunlar nasıl koyabilir ya? Adamlar Cihan Harbi yapıyorlar en azından. Yeni Yunan Atatürk oldu adam ya.
<laughs>
De bu adam yani düşürtmediler.
Ay kötü gitti.
Aa.
Ben niye düşmedim ulan?
Ha şimdi şöyle bir şey.
Ah.
Büyüğünü bilen büyüğünden büyüktür var ya. Gidelim şimdi biz de yani büyüğümüzü bilelim.
Evet. Yine herkes bize girdi. Biraz esnek evet. Biraz kötü oldu. Yani dolaylı yoldan yine hepsi birbirini destekleyip bize girdi. Yani keyifsiz oldu. Her türlü. Aynen öyle, her türlü ya. Neyse. Haydi iyi geceler diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Anneksimizi de yedik. Bugün şükürler olsun. Görüşürüz.